Arkadaşlar merhaba. Opel Corsa D kasa araçlarda motor kaputunu nasıl açacağınızı bu videoda size anlatmaya çalışacağım. Motor kaputunu açabilmemiz için iki kademeli bir kilit sistemi var. Öncelikle bunun birincisini içeriden gerçekleştiriyoruz. İkincisini de dışarıdan manuel olarak gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu işlemi gerçekleştirebilmek için arkadaşlar kapıyı açarak daha rahat göstereyim size. Öncelikli olarak hemen direksiyon kutusunun altında kolu kendimize doğru çekiyoruz. Bir ses duyduk. Bu sesi duyduktan sonra birinci kilidi açmış olduk. Şimdi ben size motor kaputunu göstereyim arkadaşlar. Dikkat ederseniz motor kaputu çamurluktan biraz daha yüksek olduğunu görebilmekteyiz. Bu ilk kilit sisteminin bize açıldığını gösteriyor. Şimdi ikinci kilit sistemini açmamız gerekiyor. Bunu açabilmek için Opel logosunun hemen şu altından 5 santim elimizi kenara doğru alıyoruz ve mandalı bulduktan sonra yukarıya doğru hafifçe kaldırıyoruz. Mandalı kaldırdığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz, şuradaki mandaldan bahsediyorum. Kilit sistemini manuel olarak açmış oluyoruz. Şimdi ben bunu şu sabitleme ayağıyla bir sabitleyeyim. Size anlatmaya devam edeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi motor kaputunu bu şekilde açmış olduk. Birinci kilit sistemini içeriden elle açıyoruz. İkinci kilit sistemini ise motor kaputunun altına elimizi sokarak manuel olarak açıyoruz. Tabi bunun yerini bazen bulamayabiliyor kişiler. Araştırıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Bunu en kolay bulabilmeniz için Opel logosunun 5 santim kenarından elimizi hemen şu bölgeye sokup şuradaki mandalı yukarıya doğru kaldırarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz motor kaputunu neden kaldırırız? Aracın arkadaşlar motor yağını kontrol edebiliriz. Bu sebepten motor kaputunu kaldırmış olabiliriz. Motor suyunu, motor su seviyesini kontrol etmek için yine aynı şekilde kaputu kaldırıp bakabiliriz. Yine cam suyu ilave edebilmek için zaman zaman motor kaputunu kaldırarak bu işlemi yapabilmekteyiz. Arkadaşlar motor kaputunu kapatırken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen kişiler motor kaputunu sağlıklı bir şekilde kapatamıyor. Aralık bırakıyor. Rüzgar, kuvvetli bir rüzgar, hızlı 70-80 km hızla gittiğimiz zaman motor kaputunun altına rüzgar girmekte ve motor kaputunu arkadaşlar ön cama kadar yaslayabilmekte. Ön camı patlatıp tavan aksamına zarar verebilmektedir. Şimdi böyle bir riski almamanız için de kapatma işlemini de çok dikkatli yapmanız gerekiyor. En garantili yoldan yapabilmek için ise yine arkadaşlar öncelikle mandalı kurtaralım, yerine takalım.
Bu işlemi arkadaşlar yapmak için kaputu tutuyoruz. Yaklaşık 10 santim yükseklikten yavaşça bırakıyoruz arkadaşlar. Bıraktıktan sonra kaput yerine oturmuş. Elimizle de kontrol edelim. Yine şuraya dikkat edin arkadaşlar. Demin size gösterdiğim o aralık kayboldu. Motor kaputunu bu şekilde sağlıklı bir şekilde kapatabilirsiniz. Kimisi şu şekilde de kapatabiliyor. Motor kaputunu buraya bırakıyor. Eliyle buraya bastırarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben daha garantili yol olarak yaklaşık bir 15 santim yukarıdan motor kaputunu bırakarak, yukarıdan bırakarak işlemi gerçekleştiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.